920'de birinci derecede politika mesuliyetine başladım. Doğrudan doğruya memleket idaresine. Ama oraya gelinceye kadar 12 sene daha 908'den itibaren genç yaşta memleket meseleleri içine karışmıştık. Politika hayatına karışmıştık. Az çok 914 Birinci Cihan Harbi patladığı zaman 30 yaşındaydım.
Evet.
Yetişmiş bir çağda sayılıyordum.
Vatandaşlar, Cumhuriyet'in 10. yılını kutluyoruz. Bugün ne kadar sevinsek hakkımız vardır. <clears throat> 10 sene evvel bu devir Cumhuriyet'in muzafferiyetiyle başladı. 10 sene içinde Türk milletinin tahakkuk ettirdiği eserler bugün iftiharla hatırlayabileceğimiz kadar büyüktür ve geniştir. İnkılapların kuvvetini vakit vakit eski zamanlara rücu ederek mukayese etmekte fayda vardır. Vatandaşlarım, 10 sene evvelki Cumhuriyet'ten Türk milleti bugün hiç olmazsa 10 kat daha kuvvetlidir.